Buyurun bakalım, on dokuzuncu sorumuzla devam edelim bu testte. Çoğu genç insan short-sightedly, yani dar görüşlü bir şekilde, sight için not etmiştim, bilmiyorum hatırlıyor musun? Görme, görüş, efendim söyleyeyim görüntü, bakma, bakış, görme yetisi demiştik. Short-sighted people diye basic kısımda sanki böyle bir insan karakterlerini veren anlamında kullanmıştık. E, kısa böyle görüşlü demiyoruz Türkçe'de, bunlara sağ görüşsüz diyoruz. Yok hocam ben öyle bir şey demiyorum diyorsan da kıt görüşlü. Bunu demişsindir. Onu da demedim diyorsan iyi, al senin için dar görüşlü diyelim. Hani böyle uzak düşünemeyen, vizyonu geniş olmayan birçok genç insan da kıt görüşlü bir şekilde ne yapmayı tercih ediyorlar? Look for jobs. İşler aramayı tercih ediyorlar. Nasıl? With high pay. Yüksek maaşlı bir iş arıyorlar rather than. Den ziyade. Neyden ziyade? Olanlar, işler. Hangi işler? In which there might be more job bir şey. İş bir şeyinin daha fazla olabileceği işlerden ziyade aman aman parası daha fazla olsun gibi bir kıt görüşlülük yapıp bu tür işler arıyor demişler. E ne yapsın dünya realitesi, bırak yaptığım işten haz almayayım ama maaşı iyi olsun diyoruz mecburen. Dolayısıyla da job, job, job örnek olarak zaten verdiğimiz kelimemiz neydi? Satisfaction, haz, memnuniyet, bir işten aldığımız tatmin duygusu demiştik. Dolayısıyla da iş memnuniyetinin daha fazla olabileceği işlerden ziyade yüksek maaşlı işler aramayı tercih ediyor birçok genç insan dedi. Birazcık eleştiri cümlesiydi belki ama biz kesinlikle hak verdik. Şimdilik en azından ülke şartları itibariyle. Önemli bir kelime neydi? Türk Dışişleri Bakanı yarın İtalyan counterpart'ı ile görüşecekti. Yani mevkidaş demiştik. Birine, birilerine, başka bir zamanda, başka bir mekanda kontra gelen, karşı gelen kişilere ya da şeylere diyorduk counterpart. F B I yapıyordu soruşturma, araştırma. on dakikalık bir interval demiştik. Neydi? ten minute interval, ara. Zaman aralığıydı. Court, mahkeme, tenis kortu, bir de saray, öyle değil mi? Tenis kort, alan, saha anlamındaydı. Mahkeme ve de saray anlamları da işimize yarayacaktı. Diyelim job satisfaction tekrar etmiş gelmiş olalım. Çarşamba ve Perşembe günlerdir. Hangi günlerdir? Odin ve de Thor. Norse mitolojisindeki işte Thor ve de Odin tanrılarının ne? Adını taşıyan günlerdir. Wednesday nerenin? E, Odin'in. Thursday ise Thor'un e, günü şeklinde düşünmüşler. E, ve de bir şeyin ismini verirken nereden geldiğini, adını anmak, adını taşımak, Derken named after kullandığımızı tekrar hatırladık. Hand down, pass down. Hand on, pass on. Elden ele, nesilden nesile bir bilginin, kültürün, birikimin aktarılması, taşınmasıydı. Give out, give off yeter artık. Salgılamak, dışa vermek. Think over çok basitti. Üzerinde kafa yormak, düşünüp taşınmaktı. Come down with the flu. Örneğiyle hatırla ne olur. Hasta olup yatağa düşmek. Go down with the flu, come down with the flu. Yani grip olup, hasta olup yatağa düşmüştük. Aman ha, bunlar gene aklımızda bulunsun. Geldik yirmi bire. Fare genlerinin yüzde doksan dokuzunun insanlarda bir şeyi vardır. Ki bu da yapmaktadır. Virgül sonrası ing bize onu söylüyor. Which gene yapan eden diyelim ki bu özellik fareleri ideal yapmaktadır. Ne için? Çalışmak için. Neyi? İnsan genlerinin nerede? Sağlıkta, sağlık alanında insan genlerinin fonksiyonunu, yani sağlık meselesinde diyelim, e, insan genlerinin fonksiyonunun çalışılmasında, aynı zamanda da kanser gibi, kalp damar hastalıkları gibi, diyabet gibi hastalıkların çalışılması için fareler ideal oluyor. Çünkü fare genlerinin yüzde doksan dokuzunun insanlarda da bir nesi oluyordur? Benzerliği oluyordur gibi bir beklentiyle geçiyorum. Dengi, karşılığı dediğimiz kelime equivalent, gayet güzel tamamlıyor bu cümleyi. Gene sağlam, belki de sınav ayarında diyebileceğimiz bir soruydu. Genelde fareler üstünde yapıyoruz çalışmaları. Niye? Çünkü genlerimiz birbirine oldukça benziyor. yüzde doksan dokuzunun insan vücudunda da bu genlerin bir karşılığı, dengi, eşiti, benzeri olduğu için çalışmalarda oldukça faydalı oluyor. Fareler demiş olduğu cümle. Bilim alanında yaşanan breakthrough'lar neydi? Büyük buluş, çığır açan buluşlar. Ankesörlü telefon kullanan ancestor'larımız, atalarımızken descendant dediğimiz kelime ise torun anlamına geliyordu. Bir yarışmada, bir müsabakada karşında bulunanlar senin opponentlarındı, yani rakip. Ama aynı zamanda bir de düşünce, fikir olarak muhalif de demiştik bunlara. A presence, bir şeylerin present olması, var olması, presence'la ifade bulurken absent olması, yok olması, bulunmaması absence kelimesiyle karşılık bulacaktı. Kesinlikle bunlar da önemli diyelim. Gelelim yirmi ikiye. Afrika'nın birçok ülkesinde, Kenya'da. Görüntü çok belli be hocam. Şıklara geçmeden tamamlamış ol ne olur. Afrika'da birçok ülkede, özellikle Kenya'da. Bak bakalım hangisiydi? Bütünden Çaya indiğimiz tabii ki particularly ya da particularly zarfımızdı. Eş anlamlı olarak in particular ya da especially'yi kullanacaktık. Measles kızamık hastalığıdır. Is regarded, consider, regard, kabul etmek, görmek, düşünmek dediğimiz kelime nedir? En akut, akut şiddetli çocuk enfeksiyonu, çocukluk hastalığı olarak kabul ediliyor kızamık. Afrika'da birçok ülkede, özellikle de Kenya'da demiş olduk. on tane cevizim vardı, beş çocuk vardı. iki, iki, iki bir şekilde ne yaptım ben bunları? Evenly, yani eşit, adil bir şekilde paylaştırdım ve de dağıttım. Özellikle bu ikisiyle görürüz demiştim. Evenly share, evenly distributed. Adil, eşit. Anlamlarını hatırlayalım even'ın. Hatta bile yüzeyler için smooth, düz, rakamlarda odd numbers, even numbers. Odd üç harfliydi, tek sayılardı. Even dört harfli çift sayılar demiştik. E, ama aynı zamanda bir de adil, eşit anlamı da vardı even kelimesinin. Truly, tam manasıyla, gerçekten, samimi bir şekilde. Seldom olan bir iş. kırk yıldaydı. Hani saldım ya. Vallahi bu İngilizce çalışmalarını saldım bu aralar. Anca kırk yılda bir çalışıyorum gibi hatırlayabilirsin. Ama Metin abimizi unutma. Meticulously yapıyordu her işini. Nasıl? Çok titiz bir şekilde dedik. Geldik Adam Smith'e. Modern kapitalizmin babası olarak bilinen Adam Smith savunmuştur ki, dursun şimdilik sıkma canını, bir hükümet yapmamalı. Ne yapmamalı? Bir ülkenin, ulusun ekonomisine devlet ne yapmamalıdır? Burnunu sokmamalıdır. Müdahale etmemelidir. Araya girmemelidir. Hangisi? Kaptın mı hocam? Araya girmek? Heh, çok yaşa. Interfere with. İlerleyen derslerde yine konuşacağız preposition'da. Üç tane arkadaştı bunlar. Interfere, intervene, interrupt. Bozmak, kesmek, sekteye uğratmak, araya girmek dediğimiz e, genelde de olumsuz, kırk yılda bir olumlu göreceğimiz kelimelerden. Bir hükümet, devletin, ülkenin ekonomisine burnunu sokmamalı. Instead, bunun yerine should let, müsaade etmeli, izin vermeli bireylerin, insanların ne yapmasına? Free agentlar olarak, yani işte özgür, serbest ajanlar olarak, aracılar olarak diyelim, act, davranmalarına, iş yapmalarına müsaade etmeli. Ne yapan free ajanlar? Pursue their own self-interest. Kendi öz çıkarlarının peşinden giden serbest, özgür ajanlar olarak insanların iş yapmasına, davranmasına müsaade etmeli. Devlet ekonomiye burnunu sokmamalı. Kime göre? Adam Smith'e göre.
Convert. Bu grubu komple hatırla. Change into, turn into, transform into ve de convert into. Zaten converse, reverse, onları da hatırlıyor musun? Bir çevirmek vardı onlarda da. Tersine çevirmek. Aynen o kökten geliyor diyelim. Convert etmek, bir şeyi bir şeye dönüştürmek, çevirmek. Collaborate, cooperate. Neydi? Güzel. İşbirliği yapmaktı. Explorer, kaşif. Yaptığı iş bir bölgeyi explore etmek, gezmek, dolanmak, ne var ne yok ortaya çıkarmak, keşfetmekti. Comprise, contain gibi, içermek gibi düşünelim demiştik. Neyden oluştuğunu, bir şeyin neleri kapsadığını söylerken kullandığımız kelimemiz klasik co'lu grubumuzun olmazsa olmaz kelimesiydi diyelim. Gelelim gözün aydın son sorumuza. Throughout the entire, neydi entire world? Dünyayla kullandığı eresini demiştim. Tüm, bütün diyordu. Boyunca, ne boyunca? Tüm sosyal dönüşüm ve ekonomik gelişme süreçleri boyunca fiziksel ortam, doğa ne olmuştur? Mostly damaged. Çoğunlukla zarar görmüş ve de neglect edilmiş. Yani unuttum deme ne olur? Ignore, neglect, ignore, neglect. İhmal etmekti. En fazla şekilde zarar verilen ve de en çok ihmal edilen yön, açı olmuştur. Ne? Çevre. And it's likely ve muhtemeldir ki haline gelecektir. Ne hale gelecektir? In the years to come. In the years to come. E, tense konusunda bir geçmiş olabilir, yoklamış olabiliriz. Gene tekrardan zarar gelmez. In the years to come. Önümüzdeki gelecek yıllarda. Yani bizi nereye? Future. Gelecek zamana götürüyor. Şu zaten to come gelecek anlamını katan ifademiz oluyor. Gelecek yıllarda, önümüzdeki yıllarda problem alanı olması muhtemel. Nasıl bir problem alanı? Çok ciddi gibi bir beklentiyle geçiyorum. Çok da uzaklara gitmeden A seçeneğinde en önemli, hatırla lütfen, most important, leading, başı çeken, en önemli anlamına gelen sıfatımızdı. Dolayısıyla da önümüzdeki yıllarda çevre meselesi ne olması muhtemel? En önde gelen problem, sorunlu alanlardan birisi olacaktır. İnovatif, yenilikçi, deli gibi çalışkan, diligent, identical twins. İyi oldu bak kapanışı yaparken bunu da bir hatırladık. Identify, kimliğini saptamak, tespit etmek, onunla ilgisi yoktu. İkizlerin sıfatıydı. Identical twins demiştik. Tıpatıp birbirinin aynısı. A practical solution. Genelde de göreceksek Solution, çözümle görürüz demiştik. Çok böylesine pratik, yani uygulanabilir, kullanışlı, hayata geçirilebilir, uygulanması mümkün anlamındaki sıfat. Buraya da oturacak en güzeli foremost. En önemli, en önde gelen problemimiz çevre meselesi olacak diyelim. Hadi bakalım bu review testini tamamlayalım. yirmi bir ile kaldığımız yerden egzersizlerimize devam edelim. Buyurun.